Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir internet videosu göstereceğim. Turkcell'den günlük 1 GB, ayda 30 GB nasıl kazanırsınız onu göstereceğim. Videoya başlamadan önce lütfen abone olmayı unutmayın. Hopi'yi açıyoruz. Buradan çarkı çevir evde keyfin yerine gelsine tıklıyoruz. Sayfanın açılmasını bekliyoruz. Burası sizin telefonunuzun ve internetinizin açılma hızınıza, internet hızına bağlı. Mantık şöyle. Şu yıldıza gelirse size günlük 1 GB verir. Eğer bu yıldıza gelmezse interneti hemen kapatıp tekrar açıyoruz. Size şöyle videoda şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım. Başla diyoruz. İstemediğimiz bir şey gelirse hemen mobil veriden interneti kapatıp tekrar açıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şans hakkımız gitmemiş ve bir tane daha var. Yıldız gelene kadar uğraşacağız arkadaşlar. Yıldız geldiğinde 1 GB günlük internet hakkımızı verecek. Mantık böyle ama hızlı olmanız lazım. Başla dedikten sonra eliniz mobil veride olsun. Bu sefer kaçırdım gibi.
Biraz yavaş çalışıyor. Arkadaşlar mantık böyle. Böyle yapa yapa yıldızı getirip 1 GB alıp her gün 1 GB alıp ayda 30 GB yapabilirsiniz. İşte bu kadar basit arkadaşlar. 1 GB'ı aldık. Ayda 30 GB yapabilirsiniz. Sizin için uğraşıyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İşte 1 GB'ımız geldi. Lütfen abone olup destek olun arkadaşlar. Yapamayan olursa yorum kısmında belirtin, yardım edeceğim.